Merhaba arkadaşlar. Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu yine rolanti dalgalanması, yani rolantinin oynamasıyla alakalı olacak. Bu konuda çok sayıda video paylaştım. Rolanti dalgalanmasına sebebiyet veren bütün unsurları tek videolar arası içinde paylaştım. Ee, şu bir hafta boyunca birçok mesaj aldım bu konuda. Şu şekilde oldu. O sebeple bu videoyu çekme gereği duydum. İşte abi buradaki bütün e, her şeyi yapsak e, bu çok maliyetli olur, her şeyin kontrol edilmesi çok zor oluyor gibi e, söylemler aldım. Yani şimdi rolanti dalgalanmasına o kadar çok şey sebep oluyor ki, zaten bunu videoda anlatmıştım daha önceki videolarda. Ee, ısı mışırı, gaz ayarı, ateşleme, bobin, enjektörler, krank sensörü, yani şu aracın motor kısmında olan bütün sensörler, bütün parça, her şey rolanti dalgalanmasına sebebiyet verebiliyor. Ee, o sebeple bu videomda sizlere rolanti dalgalanmasına sebep veren en büyük etkenleri anlatacağım dizel ve benzinli araçlarda. Şimdi arkadaşlar, dedi, az önce de söylediğim gibi rolanti dalgalanmasına her şey sebep olabiliyor araçta. Ama şimdi bazı şeyler var ki bunlar yüzde yetmiş, yüzde seksen oranında e, rolanti dalgalanmasına sebep olan problemler olabiliyor. Şimdi bunlardan bahsedeceğim size. İlk önce benzinli araçlarla başlayayım. E, benzinli araçlarda rolanti dalgalanması dendiğinde benim aklıma e, üç farklı unsur gelmekte arkadaşlar. Bunları size aktaracağım. Hepsi kendiniz yapabileceğiniz kolay şeyler. E, bu sebeple bunları herhangi bir tamirciye gitmeden de kendiniz uygulayabilirsiniz. <clears throat> Nasıl yapıldıklarını daha önceki videolarımda anlatmıştım. Bu sebeple bu videomda sadece bunları söylemekle yetineceğim. Şimdi benzinli ve benzin L P G'li bir araca sahipseniz ve aracınızda rolanti dalgalanmaları yaşanıyorsa, buna sebebiyet olan unsurlar boğaz kelebeği, rolanti motoru ve E G R valfi. Arkadaşlar bu üç unsur temizlendiğinde, bakın değiştiğinde demiyorum, temizlendiğinde aracınızdaki rolanti dalgalanması yüzde seksen oranında kesilecektir arkadaşlar. Yani şöyle yüzde seksen oranında dediğim, hani yine dalgalanma olacaktır değil. Yani yüzde seksen oranında e, dalgalanma e, tamamen kesilecektir. Aracınızda rolanti dalgalanması olmayacaktır. Ne bunlar? E, boğaz kelebeği, rolanti motoru ve E G R valfi arkadaşlar. Bunun üçünü aracınızın motoru soğukken şu tarz bir herhangi bir balata spreyi ve şu tarz bir fırça yardımıyla, yani yumuşak bir fırça yardımıyla e, kolaylıkla temizleyebilirsiniz. Bunları temizlediğinizde büyük ihtimalle aracınızdaki rolanti dalgalanması sorunu ortadan kalkacaktır arkadaşlar. Şimdi de az önce de söylediğim gibi her şey bu duruma sebebiyet verebilir ama bu üç unsur yüzde seksen oranında e, rolanti dalgalanmalarının sebebidir diyebiliriz.
Şimdi dizel araçlarda ise yine boğaz kelebeği arkadaşlar, dizel bir araca sahipseniz yine boğaz kelebeğinin temizlenmesi, e, E G R valfi, şeylerde dizel araçlarda rolanti motoru yerine enjektörler arkadaşlar. E, dizel araçlarda en çok rolanti dalgalanmasına sebebiyet veren en büyük etken ya boğaz kelebeğidir ya da enjektörlerdir arkadaşlar. Aracınızın enjektörleri tıkalı ya da herhangi bir arızalıysa bu rolanti dalgalanmasına sebebiyet verebilir. Şimdi diz-, e, benzinli araçlarda enjektörlerde herhangi bir sıkıntı olduğunda araçta teklemeler, çalışmamalar, stop etmeler görülebilir. Dizel araçlarda ise enjektörlerde bir sıkıntı olduğunda, e, rolanti dalgalanmaları boy gösterecektir arkadaşlar. Bu sebeple dizel bir araca sahipseniz ilk önce aracınızın boğaz kelebeğini temizleyin, E G R valfini temizleyin ve aracınızın enjektörlerini kontrol ettirin arkadaşlar. Hani kontrol ettirme imkanınız yoksa şöyle bir şey yapabilirsiniz. Aracınızda enjektör temizleyici kullanırsınız ama bu bir risktir. Aracınızın enjektörleri tıkalı değil de arızalı ya da enjektörler işeme yapıyorsa enjektör temizleyici aracınıza daha çok zarar verebilir. Bu sebeple tıkalı olduğundan emin değilseniz eğer kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Götürün aracınızı bir enjektörcüye, aracınızın enjektörlerini kontrol etsin. E, dizel araçlarda da boğaz kelebeği, E G R valfi ve enjektörler kontrol edildiğinde yüzde seksen oranında aracınızdaki rolanti dalgalanması sorunu ortadan kalkacaktır arkadaşlar. Ee, daha önce birçok videomda anlatmıştım bu rolanti dalgalanmasına sebebiyet ola-, e, veren her şeyi. Eğer ki aracınızda bu, e, dediğim şeylere uyguladıysanız, benzin ve L P G'li araçlarda boğaz kelebeği, rolanti motoru, E G R valfi, dizel araçlarda enjektör, boğaz kelebeği ve E G R valfi temizlendiğinde eğer ki aracınızda rolanti dalgalanması sorunu çözülmediyse, e, daha önceki videolarımda rolanti dalgalanması ya da rolanti stop etme gibi şeyler anlatmıştım. Buradan bakıp rolanti dalgalanmasına sebebiyet veren diğer etkenleri de, e, izleyip uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa sorabilirsiniz. Yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.